Ne zamandır ortada yoksun? İşler yoğun galiba.
Öyle, yoğun biraz işler.
Zafer, sana bakıyordu kaç gündür. Konuştunuz mu?
Yok, görmedim.
Ha. Hah, Zafer Ağa'nın eline sopayı al. Zafer ne haber? Çay ister misin?
Getir getir.
Hoş geldin Zafer abi.
Hoş bulduk abi. Ne haber Topaç?
Sana kaç kere beni böyle çağırma demedim mi?
Ne var oğlum? Biz bizeyiz, yabancı mı var?
Bizi gören biri olursa.
Ortadan da güzelmiş o. Selami çay nerede kaldı?
Geldi geldi.
Hadi oğlum hadi. Ne haber? Var mı bir gelişme?
Dedim ya, tahsisat yok, misleme yapamıyoruz.
Doktor şimdi rahat rahat fingirdeşecek yani öyle mi?
Benim gitmem lazım.
Ne tırsak çıktın sen de oğlum. Otur şuraya da iki lafın belini kıralım.
Şunlara baksana.
Şu mesele. Geleceğe yatırım yapıyorsun.
Ne yapayım? Doktor bey rahat durmuyor ki. Şimdi de kızın velayetini alacağım diye tutturmuş. Ki alırsa büyük sıkıntı, sen de biliyorsun.
Doğru söylüyorsun. Velayet demişken Sude'nin koruyucu ailesi Sinan olmuş.
Yapma. Bak bu çok kötü oldu. İstikrarlı bir aile değil Sinan Sude için. Yarın öbür gün araları bozulursa ne olacak? Senin o çaylak avukatla Sinan'ın ablası mı bakacak Sude'ye? Olur mu? Biz bunca zaman boşuna mı uğraştık? Böyle mi söz verdik Sabri'ye?
Evet, kötü oldu.
İyi günler Sarp Bey.
İyi günler Topaç. Ne oldu? Bize niye poğaça getirmedin?
Siz nasıl ya?
Nasıl sen nasıl lan? He? Nasıl bize böyle bir şey yaparsın sen?
Dedim ya, tahsisat yok. İzleme yapamıyorum.
Doktor şimdi rahat rahat fingirdeşecek yani öyle mi?
Benim gitmem lazım.
O cebindeki telefonu devlet boşa vermiyor.
Bununla mı dinlediniz ya?
Sen şimdi onu bunu bırak da. Sen nasıl bu pisliğe yuvarlandın ya?
İyi akşamlar. Kolay gelsin gençler.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Münevver Usta ne yemekler yapmış? Yumurta mı?
Abi sen şimdi biraz yavaş konuş. Münevver abla uyumaya gitti. Yemek de yapmamış. Biz de böyle yumurta kırdık. Gel dedik ama uyuyacağım dedi.
Anlaşıldı, o bana bozuldu. Zeynep'e taşındım ya.
Ama amirim sen de doğru düzgün bir veda etmemişsin kadına.
Ne diyorsun kız? Ne yaptım ben? Deniz aşırı ülkeye mi taşındım? He? Allah Allah, iki mahalle ötedeyim ya. Hayret bir şey. Sen bakma ona. Öyle bir bardak suda fırtına koparmaya bayılır. Böyle küçük olaylardan büyük şeyler çıkarsın. Neyse ben geliyorum. Hadi size afiyet olsun gençler, ben gidiyorum.
Ha abi, şu haftaya bizim kayınvalideler, annem falan bir tanışma yapalım dedik.
Hı.
Bir de tarafsız bölge olsun diye burada yapalım diyoruz. Ne diyorsun?
Tarafsız bölge iyi fikir. Ablam da moderatörünüz olursa en az zararla atlatırsınız. İyi hadi ben gidiyorum ya. Çoluk çocuk bekler beni şimdi, evde hanım falan.
Ya hiç ağzına yakışmıyor ya.
Ay niye öyle diyorsun canım? Gayet de yakıştı.
Sen ileride ağzına yakıştırmanın bir yolunu bulursun artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.